Birçok yerde ilk yazınızı ne zaman yazdınız diye sorarlar. Ben de hep onlara şu tatlı anımı anlatırım. Tatlı mı acı mı belki siz karar vereceksiniz biraz sonra. Ben Gecekondu'da doğdum, büyüdüm. Gecekondumuzun bitişiğinde Münevver teyze, onun bir evi vardı küçücük. Onunki de bir gecekondu. Dışarıya doğru iki kanatlı bir penceresi var, o açılır. Mahallemizde ne zaman postacı geçse bu iki kanadını birden açar. Aynen şöyle, postacı evladım bana mektup var mı diye sorardı. Ve postacı da usanmış tabii, yıllardır bu hanım soruyor ona. Homur homur bir takım sesler çıkarır ve çeker giderdi. Ben üzülürdüm. Hep anneme sorardım. Anne, niçin Münevver teyzeye hiç mektup gelmiyor? Annem de aynen şöyle derdi bana. Yavrum, onun kimi kimsesi yok. Kimi olsun ki mektup yazsın, kim göndersin? Pek üzülürdüm buna. Ah derdim, bir okuma yazma bilsem bu Münevver teyzeyi mutlu etmek için ona tutacağım bir mektup yazacağım. Gerçekten birinci sınıfta okuma yazmayı öğrendim. İkinci dönem gittim bir beyaz zarf, bir beyaz kağıt aldım ve oturdum yazmaya başladım. İşte sevgili Münevver Hanım, çocuğun <laughs> yazacağı ne olur? İşte koyunlar, kuzular meliyor. Efendim papatyalar büyüdü, atlar kişniyor, tavuklar gıdıklıyor. Ben bu mektubu bir güzel zarfın içerisine koydum. Adresi de bir güzel yazdım. Ve cebimden 6 kuruş para verdim. O zamanki harçlığım tabii. Götürdüm postaya attım. Cumartesi günü ben Münevver teyzeden daha heyecanla bekliyorum. Karşıdan postacı görünür görünmez benim yüreğim çarpmaya başladı. Biraz sonra yine penceresi açıldı Münevver teyzenin. Postacı evladım derken postacı mektubu uzattı. Kadının bir çığlığı hiç unutmam. Muzaffer yetiş gel, bana mektup geldi. Okuma yazma bilmiyordu Münevver teyze. Koştum gittim, mektubu açtım. Kendi yazdığım mektup. İşte koyunların, kuzular meliyorlar, papatyalar uzadı, tavuklar gıdıklı. Vay öyle mi evladım? Aman ne güzel evladım, ne güzel evladım diye diye bir güzel dinledi Münevver teyze. Ama işin asıl acı yanı annem söyledi. Öldüğünde bu mektup koynundaymış. Annem üzülerek bunu bana söyledi. Ve ben o yaşımda o hanıma bu mektubu yazarak nasıl bir yaşama sevinci, yaşama sıcaklığı vermişim. Benim ilk <laughs> yazdığım yazı budur.